Evet, bu videoyu hızlıca başladım çünkü arkadaşlar hemen şuradan ücretsiz 8 tane star hediyesi ve bir tane de efsane star hediyesi için bu videoya başladım. Önce 8 star hediyesinden başladım. Haydi bakalım. Bismillah. Evet. <clears throat> Lütfen güzel bir şey çıksın. Ender. Süper Ender. Ender. 50 lira. Hop. Yine Ender. Yapma. Yapamazsın. 100 kredi. Sonuncusu galiba aynı. Evet, şimdi efsanevi star hediyemize geçiyoruz. Şimdi bunun için video yani alamadım. Oyundan. Heh. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Abone oldunuz mu? O zaman açtım. Ama kaç elle? Şimdi efsanevi kaç tane? F 2 3 4 5 6 6 tane elimle açacağım. Pardon, 8. Bam! Ya. Of. Hoşça kalın.